Ben inanmam şansa mansa, sevdiğim kızı kaldırırım dansa. Önce ailem, dünya bile yansa. Çok çirkinleşmiş Game of Thrones'taki Sansa. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolumuza her zamanki gibi rekor kırmak, ırzı kırktan kendini vadisi eylemek için. Kardeşim kimin best olduğunu herkese göstermek için. Seni de şöyle hızlıca çekiyorum. Çok güzel bir iki kill başlangıç. Bölgede istediğimiz oyunda sayılar var ama o tarafa doğru ile sıkmak çok akıllıca olmadı gibi. Burada bayağı ayak sesi var, buraya odaklanalım. Babacım bir silah bulmaya odaklan. Ne bok yiyeceğini bilmiyorsun. Oyuna girmiş abi diyor, ben diyor nereye diyor sıkayım diyor. Silahın yok amına koyayım. Altımdan bir ayak sesi geliyor ama biraz pusu kuracağım, üzerine gidemem. Şu an yeteri kadar mermim yok. Burada da birileri var büyük ihtimalle ama bunun gelişi beni aydınlattı. Levi mi? Hocam Attack of Titan izliyor olabilir misin? Gerçi onun hile yazılmıyordu ama merhaba abi. Seni hiç beklemiyordum. Şunun lootunu alıp geleceğim. Yok normalde de gelirim de yani 8 mermiyle sıkıntı çıkarsa bıçak atmamak için sana anlatabiliyor muyum? Geleceğim üstüne, gel. Gel ama artık sen çok çekingensin. Oo çıktı. Erkeğime bak, arkasına geçecektim istemedi. E o zaman sen ölmeyi hak eden bir hayat yaşadın Lexi. Hocam bunlar bir yerden tanıdık geliyor bana ya. Amigolar diye bir belgesel vardı. Oradaki bir kızın adıydı. Olabilir mi Lexi? Çok fazla Netflix izlememem lazım. İçerik kalmayı da neler izlemişim. Hocam lootumuzu aldık, artık yeni yerlere oynayabiliriz derken bu ayak sesleri ne 3 tane? Bir de helikopter hareket ediyor. Altım kalama. Hocam Rina mı? Vallahi Rina gibi duruyor. Cumbarlı garlı mı? Bayılırım, bekle. Rina, Rina, Rina. Cumbarlı garlı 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 garlı. Geldi babanız, gelin. Öbürleri de gelsin. Bak hızımı kesme. Oldu 3 oldu. Dördüncüsü lazım baba. Baba Rina için dördüncü geldi baba. Özlediğimiz anlar geldi baba. Yatın aşağı, Allah kahretmesin bir de Türk takımı. Çok eğlendim. İzliyorsanız like atıp abone olun. Bu sahneler için yaşıyoruz biliyorsunuz kardeşim. Muhteşem bir başlangıç ama kill sayımız az. 30 kile geçmemizi gerektiğimizi bildiğim için maalesef bana yetmiyor. Şu tarafta birisi olabilir. Ayak sesi geliyor ama acaba yanlış yerden mi alıyorum sesi ya? Burası olmayabilir. Tam buranın altı da olabilir. Babacım ne taraftan geliyorsunuz? Benim ses hep %100 de. Tabi videolarda kısıyorum. Siz belki alamıyorsunuz ama bak ben bu ayak sesini her yerden tanırım. WXVYD. Oğlum Türk bayrağı koymuşsun. Güzel bir nickname koymaya özensene. Neyse bir daha karşılaşırız. Ben sana nasihat vereceğim o zaman. Şöyle hemen Meka'yı çağıralım ve yolumuza devam edelim derken Allah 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 bak Meka'yı çağıracağım diye elim pusucusunu ölüyordum. Utanmıyor musun sabahtan beri ben ortalığı yakıp kavururken, Rinalar cumbarlıgarlar yaparken sen pusup burada beklemeye. Şimdi bomba atıyor büyük ihtimalle, bok gibi attı onu da. Öyle bomba mı atılır amına koyayım? Gel. Gel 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 bu tarafa doğru bir gel ha, molotofu ye. Hala bomba atıyor ya, çok çakal bu. Lan sen beni bombayla öldüremezsin, öldüremezsin bak. Bomba nedir? Nasıl atılır anlık anlatıyorum. O kadar salladım, 5 bomba attım bak. Bombayı böyle duvara çarptıracaksın, suratına girecek adamın. Allah seni kahretmesin.
Her dediğini de yapma be adam be. Çok sinir olmuştum buna. Çok iyi bir ölüş oldu. Hemen mekayı çağıralım artık. Bakalım ne varmış hocam. M24 okeydir. KNT oynamak istiyorum bu aralar ama oyun sonlarına doğru kill bulamazsak hafif makineliğe geçebiliriz. Yeğenim burada AMR varmış desene ya. Ya boş boşuna bir de reload yaptırıyorsun, o kadar parça aldırtıyorsun. Hocam şöyle Tokyo'ya doğru süzüle süzüle geldim. Orada bir oluşumu gördüm. Millet birbirini mi kaldırıyor? Ne bakıyorsunuz lan orada? Vallahi birbirini kaldırıyor. Lennox kaldırabildin mi? Kaldırtırlar mı? Allah seni kahretmesin. 2 kili verdi hemen. Bak Skull'dan sıkıyor, kurban olduğuma bak. Ne güzel sıkıyorsun. Bir daha göstersene bir daha. Bir daha göster. Aradan nasıl vurdum Tadanyus? Tadanyus yediğine mutlusun. Sen ne yapıyorsun? Of Levi, seni hatırladım. İlk öldürmüştüm, sonra arkadaşını öldürmüştüm, evet. Amigolar dizisi, evet. Niye izledim onu gerçekten bilmiyorum. Sapık falan değilim. Bir saniye. Bu arkadaş birbirini kaldırdı ya da birisi bunu kaldırdı ya da kendi kendini kaldırdı. Aa, arkadaşı da burada yine. Ne güzel lan. Hocam dur, uzaktan sıkıdan sıkanlar hareket ediyor. Sizi hemen bitirmem lazım. Kusura bakma. Oo, onlar kaçtı büyük ihtimalle. Bot sesi yapıyor da olabilirler. Hemen o bölgeye hareket edelim. Şöyle hızlıca hız kaybetmeden geldim. Selamun aleyküm reis. Neredesiniz? Az önce vurduğum Tadenya mı ne vardı? Bak kaçmışlar, görüyor musun? Allah belalarını vermesin. Bak iki araç yapıp kaçmışlar bir de. Lan tekim tekim gelin lan. Lan bu nasıl bir korkaklık seviyesi? Allah sizi kahretmesin be. Ya inanılacak gibi değil. Gerçekten buraya da bir tane bot bırakmışlar hakikaten. Hıncımı şundan çıkartacağım vallahi, sinir oldum ha. Oğlum neredesiniz amına koyayım? Map bitti. Aa vallahi önümde. Vallahi önümde, gel. Gel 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 gel, kaçma gel. Delikanlı ol, headshot yedin gel. Lan gel artık, nereye gidiyorsun abi? Bir tane adamım ya. Nasıl kaçıyorlar benden, delireceğim. Ulan pezevenkler beni nereye getirdi kaçacağım diye ya. İnanılmaz, bakar mısın? Safe alandan da kaçtık. Şurada bir tane yerde yatan kill görüyorum. Şunu kim aldıysa canlı yakayım da çekeyim. Yani yapacak bir şey yok gerçekten. Pochinki'ye falan geri dönelim abi, bulamayacağız bunları. Şurada bir loot tazeleyelim. AMR sanki gitmeyecek ve killimiz de istediğimiz seviyede değil. P90 bizim işimize yarayan bir silah olur. Hemen ona geçelim. Kalan sayısına lütfen bakmayın. Cümleten selamünaleyküm Pochinki. Hocam çok güzel duruyorsunuz orada. Arkadaşınızı da evin içinde gördüm. Sizi şöyle tutup çekebilir miyim? Sakın robotuma sıkmaya gelsen mi enseden yersin. Gel baba gel, fark etmez. Allah sizi kahretmesin. Çok hızlı öldürüyorum rakipleri. Ondan sonra diyorlar ki Barış abi iki video birlikte at. Bu sefer yavaş yavaş öldüreceğim. Hızlıca yolumuza devam edelim. 21 killdeyiz. Aa, karşıdan bir robot geliyor. Baba kiliseden gelen robot uzun süredir gelmiyordum. Gel kapışalım. Nereye gidiyorsun? Gel kapışalım. Bak ağzına yüzüne yedin. Vallahi çat diye de ölmedi. Kaçıyor. Bu da kaçıyor. Robotu olan da kaçıyor. Robotsuz olan da kaçıyor. Bütün map benden kaçıyor. Gel ben buraya biraz fazlayım.
Oğlum onun robotu niye benden hızlı gidiyor ya, anlamış değilim ha. Bus mu bastınız, ne yaptınız lan robota? Vallahi benden hızlı gidiyor. Bakar mısın bir de yol bayır aşağı yardırdığı gibi zıplaya zıplaya gidiyor. Allah seni kahretmesin. İnanılmaz ya. Aha burada ayak sesi var. Allah. Şimdi bunun peşinden koşsak yine bütün map'i dolaştıracak bir adam olabilir bize. Şöyle sıkalım, gelecekse gelsin. Arkamda kapı açıldı, gördüm. Beyefendi çok güzel çıktınız yukarıya doğru. O güzel kafanı diyelim. WXY'de seni hatırladım. Bir daha karşılaşacağımızı hissetmişim demek ki. Geliyorum üzerine doğru. Kendini kaldırmana izin veremem. Ama arkadaşım varsa onunla fightlamak isterim. Şöyle geldim çatına dayı. Aa vallahi arkadaşı var, geliyor. Bak geliyor, bak onu da kaldırmış, o da geliyor. Gel lan. Allah senin belanı vermesin. Öyle taranır mı M249'da? Allah'ın belası, ne yapıyorsun? Zevkten kuduracağım. Kayıp balık Memo. Hocam Memo'ya saygılar sevgiler. İzliyorsa hürmetler ama M249'u kullanma. Sağır ettin bizi pezevenk. Artık yeniden bir araçla takılmanın vakti geldi. Robot olunca herkes kaçıyor. Yapacak bir şey yok. İşleri zorlaştıysa da araca geçeceğim. O ne lan? Çatıda birisi mi var? Vallahi çatıda biri var. Selamun aleyküm. Reis ne yapıyorsun? Baksana bu tarafa doğru. Ya çok güzel. Çatıda böyle şey bekliyor herhalde. Kuşları var. Kuşları böyle el etiyorlar. Ondan sonra toplanıyor kuşlar. O kuşlar olayı çok ilginç ya. Kuş bakmak istiyorum. Yeni eve geçince kendime böyle taklacı güvercini falan alacağım. Şöyle geldim baba. Konuyu çok dağıttım farkındayım ama hala seninle fightlamak istiyorum. Çatına doğru çıksam büyük ihtimalle sıkıntın gider ama sen çatıdan inmiş gibisin. Vay Osman Aga. Burada da birisi uçuyor. Birden kızıştı ortalık. En sevdiğim senaryodu. Osman Aga üstüne geliyorum. Sen sonra kendini kaldırıp arkalayacağım beni. Sıkıntısın. O yüzden uğraşamam Osman Agam. Oğlum burada kapıştığım nerede, üzerine sıktım. Aa vallahi ayak sesi buradan geliyor. Baba gelecek mi? Bak cesaretli. Bak üzerime oynuyor bak. Hocam Cannes'tan ödül aldınız mı? Cannes değildi o ama Cannes mıydı? Hocam neydi o Fransa'da yapılan ödül töreninin ismi? Gerçekten kafam çok karışık bu aralar, bana yardımcı olun. Like atıp abone olmak değil sadece, soruları da cevaplamanızı istiyorum. Bu arkadaşın da lootunu alıp artık yolumuza devam edebiliriz. O kaçan pezevenki bulabilecek miyiz sırt roketiyle bilmiyorum ama bakacağız. Herhalde en çok mesafe kat etme rekorumu bu videoda kıracağım gibi. O kadar çok dolaşıyorum ki en başından beri ama her seferinde de adam çıkıyor. Mesela örnek iki kişi böyle çatıya çıkmış, abi diyor video fightlamaya hazırız diyor. Gel baba gel, bu taraftan çıktım. Göstermedim mi? Bu taraftan çıkayım. Ama sen açık veriyorsun bu tarafa Hello Kitty. Hocam bu arkadaşın yaşı küçük olabilir, çok dalga geçmeyelim. Türk bayrağı da var. Sonra babaları falan bir de kızıyor bunların. Yazıyorlar oğlumu niye öldürdün? 2 gündür ağlıyor arkadaşlar, dalga geçiyormuş diye derken molotofladık çocuğu. Vallahi molotofladık. Yani bunun arkadaşını da farklı öldürmemiz lazım. O da büyük ihtimalle aşağı indi, bu tarafa doğru yol alıyor. Baba nereye kaçıyorsun? Arkadaşın ölmüş. Bak bak bak, görüyor musun? Buraya da aracı da bırakmışlar. Uça uça gezmiş pezevenk. Bak. Ama çok çaresiz, çok çaresiz. Bu arkadaşla dalga geçmek bize yakışmaz, çok çaresiz.
Yine de denedi şansını. Dağa bayıra sıksa da <laughs> bir elinden geleni yaptı, vibe'ını aldım ben. 29 kill'deyiz. Yani şu fight anında heyecan yapmadıkları anda çok iyi oyuncu olacaklarını biliyorum ama o heyecanı yaptırtıyor gibiyim biraz. Şunun da loot'una baktık. 8x falan var ama şu anda dediğim gibi takacak silah yok. O ne lan? Aa vallahi bir araç geliyor. Baba gel gel, panayır var gel. Lan arkadaşın düştü, dur sen de gel. Lan nereye gidiyorsun? Allah seni kahretmesin. Goat'ı öldürdük. Ulan herkes de Goat oldu başımıza ha şimdi. Bir Goat aldık. Şöyle hemen hızlıca o tarafa doğru oynayalım. Kendini kaldırabilir mi bilmiyorum. Kaldırmışsa da hallederiz ama bu arkadaşı belki gelir diye bekledim. Yine de o istediğim sonuç alınmadı. Baba çok güzel etrafta geziniyorsun ama ölmeyi hak eden bir hayat yaşadın. Ötüz. Aha uzaklarda bir leylek gördüm. Koşturup duruyor. Bak yukarıda da planör var. Baba şu planörü bir bırakın be. Sabahtan beri planörle gezen gezen he. Danilo 31 kardeşim, kendine iyi bak. Ama bu planörü bu şekilde vurarak düşürmemiz zor. Galiba bunu yakalamamız lazım alanda ama soldan da sesler geliyor. Şu planörü acayip gıcık oldum. Biraz sıksam yok ya baba. Yerimi de belli etmeye gerek yok. Devam edelim biz. Şöyle alana doğru bir giriş yaptım. O tarafta bir araç da görüyorum ama planör burada hala devam ediyor. Uçak da airdrop bıraktı. Gerçekten her taraf araç ama bir delikanlı yok açıkta. Şöyle lootlara doğru oynayalım yavaştan. Belki P90 değiştiririz. 42 mermisi var. Baba sen yatıyor musun orada? Allah seni kahretmesin Efe. Lan oyunun bu noktasına gelmiş. Loot yapacağım diye geberip gittim, farkında mısın? Gelen arabaya sıkılmaz mı ya? Öyle şey olur mu? Bu arada orada bir MG3 gördüm. Şu anda da canım çekti. Şöyle etrafı kontrol ederken o MG3'ü çekelim abi. Biz de birazcık sprey manyağı yapalım milleti. Yani bu yeni alanda gerçekten oyun sanki bu evlerde biter gibime geliyor. Bu evler en avantajlı yer olur. Planörü de buraya bırakmış kardeş. O planörcüyü zaten bulursam onun içinden geçeceğim. Ama burada birileri var mı öğrenmem lazım derken bir hışırtılar duydum. Şu çatıyı alsam avantajlı olurum gibi. Yetiyor mu çüküm? Vallahi yetmedi o çatıya çıkmaya. O sağdaki evde, bu sağdaki evde net anlarım abi. Sağdaki evde kıpır kıpırlar. Şimdi onlar beni görmeden bir bombayla bitirsem güzel olur. Tabii kaç kişi olduğunu da bilmiyorum. Ama sanki iki gibiler gibi. Baba çok kıvırgak bu arkadaş. Şöyle çatıya doğru bir tane atalım. Orada birisi varsa çıksın diyeceğim ama bu içeridekini zaten bir şekilde öldürürüz. Çatıda var mı biri? Yok abi, kimse yok. Boşu boşuna iki bomba yedik. Bir de en iyisi konum değiştirelim. Bunlar benim artık nerede olduğumu anladı. Onlar da bana bomba manyağı yapmaması için şu arkadaki eve geçeceğim. Böyle oyun sonlarında rotasyon çok vahim. Bir tane araç sesi de geliyor ön taraftan ama Bana doğru mu oynadı, bir de bunlara mı oynadı çok emin değilim. Planör duruyor, arkam safe. Şu anda arkam sanki bir tık rahat gibi. Soldaki evde birisi vardı ama aha sağda bir ayak gördüm. Baba ne yapıyorsun burada sen ya? Sen gerçekten manyak ettin kendini, bak bombayı o tarafa atmış. Orada bekleseydim şu anda bombalar ağzıma gelmişti. Bunun arkadaşı vardı bir duosu ama öldü müdür kalmış mıdır bilemiyorum. Benim o çıktığım evde de birisi var. Şimdi gördüm az önce ama bu tarafa bunu kurtarmaya gelen kimse yok gibi. Şöyle iyice yaklaşalım. Vallahi atladı o da o taraftan. Gelecek mi bu tarafa? Gelmeyecek misin? Arkadaşın gidiyor bak. Sismis de atmış, vallahi geliyor. Allah seni kahretmesin. Şöyle sırt roketiyle üzerine doğru geçelim bakalım bulabilecek miyiz devamını derken. Kardeş sen ne yapıyorsun? Kendi deliye vurma buralarda. Bunun arkadaşı nerede? Bunun ismi başkaydı. The Best bilmem ne olacak. O lazım bana, o lazım. Bak bekle. Şu tarafa doğru geçtim. Seni bir çekeceğim hızlıca. Yeniden kaldırıp bana kinlenmeni istemiyorum. Şu tarafa bir molotof atalım. Baba sakinleştik. Lootumuzu da birazcık tazeledik ama yetmez. Şimdi bunun arkadaşı nerede? Bu kendini kaldırdı mı? Her tarafı molotof manyağı yaptık ama ayak sesi hala geliyor o taraftan. Kill de gelmedi. Şöyle güzel bir bombaya bu iş çözülür gibi. Çarptırmalı bir bomba geldi kardeşim. Yapma be kardeşim be. Çok kolay gösteriyorsun. Sen nereye kaçıyorsun, Allah kahretmesin. Görüyor musun başımıza gelenleri? Bu buraya pusmuş. Bunu düşürdük, sonra öbürünü bitti. Allah Allah. Gerçekten güzel bir 2 kill oldu ama dediğim gibi çok kolay gösteriyorum. 35 kill aldık sanki 20 kill gibi. Ama oyun daha bitmiş değil. Son 3 kişi var. Silah sesleri geliyor. Bence ilk konumumuz çok daha iyiydi derken orayı birisi aldı. Gözümün önünde birisi aldı. Farkında mısın? Ya bunlar oluyor tabii. Ne kadar iyi oynarsan, rotasyon yaparsan, taktik yaparsan yap. Birisi gelip hadıra konmaya çalışıyor. Şöyle çatıya doğru çıktım. Baba göstereceksen oynarım. Vallahi gösteriyor gibi. Ne yapıyorsun? Yok, bu taraftan da bir tıkırtı duydum ama emin değilim birisi var mı yok mu? Ya şu anda kafayı yemiş de olabilirim. Sonlara doğru ben paranoya bağlıyorum yine almak için. Beyefendi siz ne taraftasınız bana bir söyleyinsene. Şöyle güzel bir bombam var. O bombayı isterseniz sizin şu tarafta bekliyorsanız oraya doğru atabilirim. Ama siz o tarafta değil misiniz? Bombamı boşa harcadınız. Bu sağımda da kimse gözükmüyor. Şimdi o arkadaki odadadır büyük ihtimalle ya. Şöyle bir bomba çektim. Dediğim gibi o odada da değilse pushlamaktan başka seçenek kalmıyor. Güzel bir bomba yersen mutlu olurum. Yapma oğlum ya. Yapma gerçekten, siz mi trollüyorsunuz ben mi anlamış değilim ha. Herkesi bombayla şatladık kardeşim. Böyle oyun mu bitirilir? İnşallah kendini kaldırmamışsındır. Kaldırdın mı lan? Ulan kaldırırsan indirirler işte. İstanbul'u bu 34 yazmasından anladım. Hocam İstanbullular için güzel duygularım var. Sen onları öldürme lütfen. 36 kill değil, son 2 kişi. Alan tam tahmin ettiğim gibi hakikaten bu evlerde bitecek. Ama oynamamız lazım. Oğlum bu adamlar nerede lan? Alanda gidecek bir yer de kalmadı ki. Yani iki kişi için çok fazla büyük bir alan bu. Vallahi bir alana gitti lan. Nerede öldün? Gerçekten anlamış değilim ya. Şu taraftan mı giriyorlar acaba eğimden?
Olabilir. Buradan girdiyse ölüsünü görmem lazım. Yok, ölüsü de yok. Beyefendi şöyle bir bombam var, oradaysanız eğer. Sizin gerçekten kulak çınlaması yaptırabilir. Şu tarafta olabilir. Vallahi gördüm orada. Allah seni kahretmesin be. Bak bak bir de bu tarafa geliyor. Lan ne bok yiyeceksin Yakup. Allah kahretmesin Yakup. Yakup senin üzerinde bir şey deneyebilir miyim? Seni şöyle havaya atıp bıçakla bitirmek çok kreatif olmaz mı? Allah kahretmesin. Yakup olmadı, kusura bakma. İyi de seni güzel öldürmek istiyorum. Allah'a emanet. Barış bra. 37 kill kardeşim. Tabii ki one man squad. Ne oynadık ama. Allah. Tam 37 kill, 5267 atarlar. Bence kusursuz bir oyundu. Hata yaptığımı düşünmüyorum hiçbir noktada ve hep gerekli riskleri alıp gerekli rotasyonları yaptım. Daha fazla video gelmesi istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı, mutlu, iyi bayramlar.